Merhaba, ben Aykut Ada. iki bin yirmi bir yılından beri Açı Okulları'nda bilgisayar ve öğrenim teknolojileri öğretmeni olarak görev almaktayım.
Merhaba, ben Gülşah Tozmaz. iki bin on dokuz yılından beri Açı Okulları'nda çalışmaktayım. I C T bölüm koordinatörü olarak görev almaktayım.
Merhaba, ben Sinem Mankır. iki bin yedi yılından beri Açı Okulları'nda çalışmaktayım. Öğrenim projeleri sorumlusu olarak görev almaktayım. Bugün sizinle iki bin yirmi dört Ocak ayında ikincisini gerçekleştirdiğimiz Açı Mühendislik ve Kodlama Etkinliği'nin detaylarını paylaşacağız. Açı'da öğrencilerimizin akademik donanımının yanında gerçek hayat problemleri belirlemeleri ve düşünme becerilerini kullanarak çözmeleri için farklı öğrenim deneyimleri tasarlamaktayız. Türkiye'de demiryolu ağı kurma temalı disiplinler arası etkinliğimiz bu amaca hizmet etmektedir. Ve etkinliğimiz üç aşamadan oluşmaktadır. Büyük fikir olarak ülkemizin stratejik kalkınma hedeflerinden biri olan Transasya Demiryolu hattından esinlendik ve sürdürülebilir bir gelecek için ulaşım stratejilerimizden birine dikkat çekmiş olduk. Etkinliğe altıncı ve yedinci sınıf öğrencilerinden oluşan farklı okullardan altı takım katıldı.
İlk aşamadaki mühendislik problemi, Marmara ve Anadolu bölgesi üzerinde yer alan haritada yüksek hızlı demiryolu hattının yüksek verimlilik, en kısa mesafe ve maliyet gözetilerek tasarlanmasıydı. Takımlara farklı renklerde ipler, harita üzerinde yerleşim yerleri çubukla gösterilmiş haritalar, senaryo kağıtları, mezure ve hesap makineleri verildi. Takımlar en az ipi kullanarak kriterlere uygun olan ağları tasarladılar.
İkinci aşamamızda öğrencilerimiz Scratch programında daha önce tasarladıkları uygulamaların arayüzünü oluşturdular. Bunu bir animasyon şeklinde tasarladılar. Burada onlardan dört farklı görevi gerçekleştirmelerini istedik. Bu görevlerde öncelikle bir animasyon oluşturmak vardı. Sonrasında kelime baloncuklarını kullanarak gittikleri yerlerin isimlerini söylediler. Daha sonrasında pen aracını kullanarak benzer bir şekilde gittikleri yolları bize gösterdiler. Görevlerimiz bu şekildeydi. Üçüncü aşamada ise öğrencilerimiz jürimizin karşısına geçerek sunumlarını gerçekleştirdiler. Sunumlarında neyi neden yaptıklarını, kodlamada kararları nasıl verdiklerini jürilerimizle paylaştılar. Ayrıca öğrencilerimizin takım olarak çalışması önem verdiğimiz kriterlerden bir tanesiydi.
Öğrenciler bu etkinlikte fiyat ve verimlilik dengesini kurarken mühendislik ve analitik düşünme becerilerini, soyut düşünüp fikir geliştirirken bilimsel buluşlar için gereken yaratıcılık kaslarını geliştirdiler. Kodlama, matematik, strateji geliştirme, problemi anlama, çözme, en iyi alternatifi seçme, alternatif bakış açıları geliştirme, takım olma becerilerinin yanında süreçte coğrafya bilgilerini de kullandılar.
Öğrenciler misafir okulların karşılanması, etkinlik alanında fotoğraf çekimi gibi görevlerde yer aldılar.
Bu sorumlulukları en başarılı şekilde yerine getirdiler.
Değerlendirme sürecinde jüri olarak bizi yalnız bırakmayan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Erciyas Holding ve Bahçeşehir Üniversitesi çalışanlarına teşekkür ederiz. Katılan bütün takımlar ayrı kategorilerde özgün çalışmalarıyla fark yarattılar. Hepsini tebrik ediyoruz. Amacımız bu tür etkinliklerin gelenekselleşmesidir. Bu süreçte emeği olan bütün okul paydaşlarımıza teşekkür ederiz.
Bugün çok güzeldi bence. Kardeş okullarımızla da çok kaynaştık.
Açı okullarıyla tanıştık, farklı okullarla tanıştık ve çok iyi aktiviteler yaptık.
Açı Ortaokulu'nun da misafirperverliğini çok beğendim. Ve en sevdiğim yerde Anadolu Demiryolu projesi oldu.
Bence bu çok eğlenceli bir etkinlikti. Zorlayıcı ve düşündürücü sorular vardı. Bu sorularda eleştirel düşünme kullanmamız gerekiyordu.
Hem takım çalışması yaptık hem de iş bölümü yaptık. Mesela ben bir kısmı düşünürken veya puanımızı hesaplarken başka bir arkadaşım ileriki adımları düşünüyordu mesela.
Ee, kendi takım arkadaşlarımla işbirliği kurarak bir proje elde ettik. Bazı yerler zordu. Mesela Scratch bölümü çok zordu. Biz grubumuzca Scratch konusunda biraz geri kaldığımızı düşünüyoruz. Scratch'e biraz daha fazla çalışmamız lazım.
Bu bugün ben çok eğlendim. Çok eğlenceli bir gün oldu. Çünkü hem arkadaşlarımla daha çok vakit geçirdim, onları tanımaya vaktim oldu. Hem de onlarla işbirliği yaptım. Kodlama ve strateji becerilerimi de geliştirdim. En çok eğlendiğim kısımsa bu aslında en çok zorlandığımız kısımla aynı. O da Anadolu bölgesini yapmaktı. Anadolu bölgesini yaparken hem bütün ipi uzun uzun tutmaya hem bütün şehirlerin üstünden geçirmeye özen gösterdim. Bu da bizi hem hem zorladı hem de eğlenmemizi sağladı. Bu benim en çok eğlendiğim ve en çok zorlandığım noktalardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.